Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, futbol vlogumuzu yaptık. Haydi. Allah. Topumuzu da alalım. Gel. Sıfıra bas. İşimizi yapıyoruz. Tamam. Allah. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İlk vlogum şurada çekeceğiz. Buraya bir... Allah top kaçıyor. <laughs> Şurada bir park var şu okulun yanında. Atma abla, atma. Ya yapma bak, atma atma. Şuradaki parkta çekeceğiz. Ablama bir daha top vermeyeceğim. Şöyle. Geliyor mu bir yerden araba? Haydi. Hop. Benim okulun yanına geldik. Ah benim garip topum. Gel. Ah! Gel. Arkadaşlar hava çok güzel. <coughs> Haydi. Maçımıza biraz devam etmeyelim. <coughs> Mola verelim. Abla mola saati. Size çanta çanta göstereyim. Çanta atma çekiyoruz. Elim, elim kesildi. Elim kesildi.
Evet, sulu kontrol yapıyoruz. Allah, içiyoruz. Kapatalım kamerayı. Çok su içmememiz lazım. Koşamayız. Let's go, come on baby. Antrenman.
Sen de göster. Şuraya gel. Karşısına. Biraz gel böyle.
Uh. Şimdi ne yap- Arkadaşlar maçımız bitti. Şimdi ceketimi alıp gidiyoruz. Arkadaşlar kapanış. Eee, videolara like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.